Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.